Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir içerikte sizlerle birlikteyiz. Kadınlar versus erkekler beş versus beş dostluk mücadelesi atacağız. Ödül de yeşil taş arkadaşlar. Kazanan takımın her birine sürpriz yeşil taşlar atacağız. Tabii ki BURSAGB dijital oyun platformu sponsorumuzdan. Şimdi arkadaşlar meydan okumayı erkekler klanına gönderdim. Bakalım diğer hesabımızdan e, savaş isteğini açıyoruz. Kabul et diyorum ve savaşı başlattım arkadaşlar. An itibariyle şöyle görüyorsunuz. Kadınlar versus erkekler savaşımız başladı. Bakalım kim kazanacak? Evet arkadaşlar, saniyelerimiz geçti. İlk saldırı şimdi gelecek. Hatta beş saniye geçti. Saldırmak üzere kendisi. İlk saldırı Hale Hanım'dan geliyor. Bakın chatte ne yazıyorlar? Heyecan, heyecan yapma, rahat kuzum, bilmem ne. İşte kadınlar klanı olunca böyle oluyor ve ilk saldırımız geldi arkadaşlar. Ordusunu çok merak ediyorum. Evet, orman binici Valkir saldırısı. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle asker kısıtlaması yok. Hale Hanım'ı izliyoruz şimdi arkadaşlar. Ee, kendisi Türkiye klanından. Ee, tomruk binici yolladı ama hani birazcık sanki risk tomruk binici salmak. Uçan kışla bir tık daha iyi olabilirdi. Ama bildiği bir şey vardır diyoruz ve içeriye ordusunu zorlamış vaziyette şu anda. Kaya Saçarı o... Ah be, dondurma mı attı diyecektim de yok. Klan kalesi patlamış. Güzel. Şu anda Kaya Saçarı da halletti. Belediyeye doğru ordusunun bir kısmı gitti. Ah sinsiler, ah sinsiler geride kaldı. Zehir kulesi belediyenin oraya attı. Çok büyük bir avantaj kazandı. İki tane zehir büyüsü resmen boşa düştü arkadaşlar. Bir tane de şu anda iskelet büyüsünü belediyenin oraya gönderdi. Orada bir tane kalan buz golem can sıkacak. Ama belediyeyi alırsa kesinlikle üçlük gelebilir arkadaşlar. Çok iyi gidiyor savaşı şu anda. Kraliyet yanında tilki ile birlikte emin adımlarla ilerliyor. Belediye indi ve harika bir üçlük geliyor. Harika bir üçlük geliyor. Bir dakikada üçledi. Allah! Erkekler klanı çıldırıyordu arkadaşlar. Yok biz bunları çerez ederiz. Kızlar oyundan mı anlarmış? Yok efendim bilmem neymiş. Gördüğünüz arkadaşlar Türkiye'deki en iyi kadın savaşçılar arkadaşlar. Mükemmel bir üçlükle erkekler klanının üzerine büyük bir yük bindiriyoruz. Ben kızları tutuyorum abi. Bu arada arkadaşlar savaşın kazananı demiştim zaten, yeşil taş hediye edeceğiz. Harika bir üçlük. Bakalım erkeklerin buna cevabı ne olacak? Arkadaşlar kadınlar klanında şu şekilde tanıtmış olayım. Halley e, hanım Hale, yani Niki Halley e, Kendisi Türkiye klanında, hani Kare Türkiye, Kare Türkiye klanında Kraliçe Aya Spontan Kare klanının lideri Selin Hanım Akıncılardan Terapi klanına geçti. Zaten canlı yayınlarımızı izleyen terapideki attığı full üçlükleri izlemiştir. Lider yine Türkiye'de, kupa olarak da Türkiye'de sıralamada arkadaşlar. Terapi Hanım Ağa'yı da zaten anlatmaya gerek yok. Terapi klanının gizli lideri. Evet, rakip klanı da tanıtayım arkadaşlar. Terapi Efe var, Lider var. Terapi klanından iki kişi arkadaşlar tepedeler. Efe yardımcı lider. Lideri de tanıyorsunuz. Terapi klanının lideri. Kronos altmış üç canını sevdiğim atıcı saldırılarıyla ünlü Maraşlı Recep abimiz Çılgınlar klanının lideri arkadaşlar. Kırmızı şortlu de Filinta klanımızı temsilen burada bulunuyor. Evet erkekler, şimdi Kraliçe Aya'ya saldırıyor arkadaşlar. Kronos altmış üç, kendisinin diğer adı Orhan. Diğer adı değil yani, gerçek adı Orhan arkadaşlar. Atıcı saldırısı yapacak. altı adet atıcı görüyoruz. Alev atıcıyı da şuradan konuşlandırmış vaziyette. Abi güzel bir noktayı seçtiğini düşünüyor olabilir. Burada gizli Tesla'lar canını çok fena sıkacak. Çok fena sıkacak o gizli Tesla'lar canımızı. Vallahi billahi şu taraftan koruyucu yürüyüşü geldi ama her an sarpa sarabilir savaş. Ee, şuradan monolit vuruyor koruyucusuna. Bir öfke büyüsünü harcamasına sebep oldu. Öfke büyüsü, evet, şimdi koruyucuyu emin ellere vermiş vaziyette. Galiba alev atıcıyla tabii ki şuradaki ee, kartal topunu hedef almış. Koruyucuyla birlikte, alev atıcıyla birlikte zaten en ağır iki savunmayı indirmiş bulunuyoruz. Kraliçeyle sağ taraftan bir koridor açtık. İyice atıcıların içeri girmesini sağlamak istiyoruz. Girişte bir tane buz golem dondu. Bu kendisi için harika bir gelişme. Barbar Kralımızın özelliği geldi arkadaşlar. Şu anda klan kalesi çıktı. Merkezde büyük bir hengame başladı. Barbar Kral dev oldu. Zehir kuleleri attı. Belediye binası indi. Atıcılar nasıl vuruyor öyle ya? Bir vuruyor, beş savunma indiriyor arkadaşlar. Allah, merkezi felaket parçaladı. Elinde halen bir kraliyeti duruyor. Kraliyeti duruyor. Atıcılar affetmiyor. Abi tek atıyor atıcılar ya. Böyle bir şey yok. Koruyucu özelliği daha yeni mi geldi? İnanamıyorum. Arkadaşlar çok net bir üçlük. Çok net bir üçlük. Kraliyeti kullanmayacak mı? Hiç belli olmaz arkadaşlar. Kraliyeti kullanmayabilir bile yani. Harika bir üçlük. Erkeklerden geliyor. Kızlar bakalım çıldırıyordur klanda şimdi. Chat hemen yirmi ikiye yükselmiş. Neler yazıyorlar kim bilir, ben de merak ediyorum yani.
Kraliyeti şimdi attı arkadaşlar. Bir tane büyü arttırıp kraliyeti de artırarak harika bir üçlük atıyor. Bakalım kadınlar buna ne cevap verecek? Evet arkadaşlar, az önce Gronos altmış üç harika bir üçlük atmıştı kadınlar klanına karşı. Şimdi onun düzeni, bakalım bizim ordumuz karşısında ne yapacak? Ben kadınları tutuyorum ama ben karışmam. Evet arkadaşlar, girişte üç adet iskelet büyüsünü attı. Sağ taraftan uçan kışla tercih ettiğini görüyorum. Gayet makul ve mantıklı. Sol taraftan Barbar Kral, ortadan da ana saldırı gücünü konuşlandırmış vaziyetteyiz arkadaşlar. Merkeze doğru çok güçlü bir giriş yapıyoruz şu anda. Barbar Kral önden, Valkirler arkasından, sağ tarafta uçan kışla önden, Valkirler ve büyücüler arkadan. Ön taraftan şimdi orman biniciler, kraliçe ordudan ayrıldı. Merkezde öfke kulesi aktif oldu arkadaşlar. Bir koruyucu özelliği gelir mi şu anda? Bakıyoruz, ya dondurma ya koruyucu özelliği kullanmak zorunda. Çünkü ordusu gidiyor arkadaşlar. Bu arada koruyucuda öfke şişesi var. Öfke şişesi değil, öfke aurası var diyelim arkadaşlar. Barbar Kral üstten devam ediyor. Koruyucu özelliğimiz geldi. Belediye görünmez oldu. Bir tek yıldız mı gelecek? Dondurma büyümüz de yok arkadaşlar. Savaş güzel görünüyor aslında. Belediye inerse bizim canımızı sıkacak hiçbir şey kalmıyor. Belediye indi, tekli cehenneme yöneldi. Barbar Kral sol tarafta ölüm saçmaya devam ediyor arkadaşlar. Bir vuruyor, hepsine birden vuruyor. Kraliyet, çoklu okçu kulesi hepsine birden vuruyor. Kraliçemizin özelliği duruyor arkadaşlar. Kraliyetimiz de halen hayatta ve mükemmel bir üçlük geliyor. Mükemmel bir üçlük arkadaşlar. Buradan Kare Türkiye, Kare klanına da selam olsun. Yani kızları mükemmel bir üçlük atıyor arkadaşlar. Ve erkekler klanı tekrardan strese giriyor. Vallahi çok keyif alıyorum şu anda. Bakalım erkeklerin yine buna cevabı üç olabilecek mi? Evet arkadaşlar, kızlar klanına terapi Efe'den bir saldırı geliyor şimdi. Bakalım ordusu ne? Anlam! İki tane klon. İlk defa okçu klonlanacak bu saldırıda. Genelde hep görürdük arkadaşlar böyle saldırılar. Şurada dev bomba varsa yandın hemşerim. Yalnız yalnız zehir kulesi oradaki okçuları eğer belediyeyi alamadan indirirse, ki indiremedi bu arada. Güzel değer aldı. Güzel değer aldı Efe. Yani taraflı olduğumu da buradan biraz açık ettim sanırım. Kim demiş kadınlar savaşamıyor diye. Alın görün arkadaşlar. Bu arada biraz iyi değer aldı. yüzde yirmi dört aldı. Biraz değil, bayağı iyi değer aldı ya. Gerçekten bayağı iyi değer aldı. Efe'nin saldırılarını zaten normalde de beğeniyorum. Keşke bir tane kendine has harika bir ordusu var. Onu kullansaydı bu saldırıda.
Ee, ama bu yani herhalde garantiye gittiler. Çünkü kadınlardan titriyorlar, korkmuyorlar arkadaşlar. Ben klan chatlerini okudum erkekler klanının. Gerçekten korkuyorlar. Hani kaybedersek ne yapacağız bilmem ne. Bayağı bir korkuları var. Kadınlarda da korkular var tabii ki arkadaşlar. Bir yandan da hepsi savaşa konsantreler. Bu arada ordusu eridi arkadaşlar. Yani şu anda elinde çok güçlü bir ordu kalmadı. Orman biniciler ölürse kesinlikle buradan üç yıldız beklemiyorum. Kraliyetten bazı bir şeyler bekleyeceğiz. Ee, koruyucudaki o şifalama özelliği, can arttırma özelliğini sonuna kadar şu anda kullandı. Bakalım şuradaki dondurma büyüsünün etkisi geçtiği anda ormancılar ölünce neler yapabilecek? İyi görünüyor ya. Kraliyeti orduya dahil etti şu anda. Ormancılar da en azından birazcık korunmuş olacak. Çoklu cehennem iniyor ama bütün ormancıları da ölüyor. Kraliçenin özelliği var. Kraliyet var. Barbar kralın özelliği gitti. Ölecek birazdan. Sanırım buradan da bir üç yıldız geldi arkadaşlar. Ya herkes mi üç yıldız atar arkadaş? Bir şöyle erkekler tekte kalsa da gülsek değil mi? Yani geldi arkadaşlar, evet. Efe Reis'ten de harika bir üçlük geliyor. Kendinden emin adımlarla erkekler de cevabını veriyor. Bakalım kızlar tekrardan erkeklere bu stresi verecek mi? Hep beraber bir sonraki saldırıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, terapi klanının liderine Spontan Kare klanının lideri Kraliçe A'ya, diğer adıyla e, Gizem Hanım saldırıyor şu anda. Ordusuna bakıyorum. Ee, sarmaşık büyülü bir ordu kullanıyor. Yani şeyi attığı yere bakıyorum. Uçan kışlayı çok ilginç. Koridorunu oluşturdu aslında. Merkeze doğru şu anda girebilir. Aynen öyle. Merkeze şu anda giriyor. İçeriye de iki üç tane Pekka'yı sokmuş vaziyette. Güzel oldu bu. Bakalım sarmaşık büyüsünü nereye atacak? Ordusu emin adımlarla ileriye ilerliyor. Sol tarafa attı arkadaşlar. Ağır savunmaların olduğu yere, hem de zehir kulesini de oradan almış oldu. Klan kalesini sol tarafta hallederken şurada görünmezlik büyüsü canımızı sıkacak, birazcık sıkmaya başladı. Barbar Kral şuradan içeriye giremiyor. O duvarı kırınca girdi arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Bir koruyucu özelliği bekliyorum şu anda. Koruyucu özelliğimiz gelmiş vaziyette. Büyülerini ısrarla kullanmıyor. Büyülerini kullanmayı unuttu arkadaşlar. Galiba iki yıldızda kalabilir. Çünkü büyülerini kullanmayı unuttu. Yapma, büyülerini kullan. Büyülerini kullan. Arkadaşlar savaştan önce zaten diyordu ki o kadar stresliyim ki diyordu. Anlatamam diyordu ama sanırım yine de üç yıldız gelebilir. Gelebilir arkadaşlar.
Çünkü şu anda elinde bayağı güçlü bir ordusu var. Ordusu da birleşmiş vaziyette. Bu kendisi için harika bir haber. Elimizde hayatta kalan ormancı olduğu sürece duvarları açacak ve kraliçe, barbar kral üçlemek adına ilerleyecek. Ordu gücümüz şu anda üçlemek için yeterli arkadaşlar. Rakip kraliçeyin oraya öfke büyüsü gayet mantıklı ve makul. Kraliçe de içeriye girdi oradan. Çok iyi gidiyor. İskelet büyümüzü attık. Dondurmalarımızı kullanıyoruz şimdi de. Harika gidiyor savaş. Bütün kahraman özelliklerimiz duruyor. Nasıl üç oldu burası ya? Arkadaş burası nasıl üç oldu ya? Duvarı kırması kaldı sadece. Kraliyet özelliğimizle bir tilkimiz hayatta arkadaşlar. Tilki hayatta olduğu sürece burası her türlü üç yıldız. Kraliyetimiz hayatta ama kral üç yıldız ya. üç yıldız arkadaşlar. Yemin ederim. Alkışlıyorum, saygıyla eğiliyorum. O kadar sabrede sabrede büyülerini bekletti ve mükemmel, akıl almaz bir üçlük attı ya. Ve kraliçe ile kralın da özelliğini arttırarak erkeklere nispet yaptı, yaptı. Hadi bakalım kadın dayanışmasına erkeklerin bu kez cevabı ne olacak? Arkadaşlar erkekler iki dakika gecikmeli saldırdı. Ee, bir tane arkadaşımız süre olduğunu bilmiyormuş. Normalde her dakikaya bir, bir yıldız ceza yazıyoruz. Bir değil de hadi bir buçuk dakika, iki değil bir buçuk dakika ee, geç saldırdı, donuyoruz. Donuyoruz, düzeldik arkadaşlar. Kim saldırıyor? Kırmızı şortlu Hale Hanım'a saldırıyor şu anda. Oradaki zehir kulesini tetiklemeye çalıştı ama maalesef tetikleyemedi. Aha şimdi tetikledi arkadaşlar. Bakalım nasıl bir saldırı yapacak. Bir klon altı görünmezlik görüyorum. Bakalım ne yapacak? Aman Allah'ım, aman Allah'ım, saldırı mı patladı? Patladı. <laughs> Şu anda arkadaşlar iki yıldıza çalışacak. Saldırısı patlamış vaziyette. Kraliçeyi muhtemelen belediyeye doğru yollamak istiyor ama şuraya iki tane sinsi atması lazım acilen. Kraliçe o tarafa ayrılabilir dediğim anda sinsiyi attı. Önden de bir buz golem gönderiyor. Hem kraliçeyi tanklayacak hem de kelle avcısıyla avlayacak arkadaşlar. Güzel oldu şu anda. Erkeklerin chatini okuyordum zaten arkadaşlar. Hani beni bir korku sarmaya başladı. Arkadaşlar filan yazmışlardı. Bakalım korktukları da başına geliyor gibi. Kraliçe belediyeye gitmedi. Ama bir öfke kulüp büyüsüyle birlikte kraliçeyi şu anda belediyeye canlı ulaştırmayı başarmış vaziyetteyiz. Zehir kulesi geldi. Görünmezliği attık. Klan kalesi de çıktı. İskeletler, balonlar, cartlar, curtlar. Sol taraftan barbar kral. Merkeze de orduyu sokmuş vaziyette. Kraliçe belediyeye vurmuyor arkadaşlar.
Kraliçe belediye vurmuyor. Şu anda koruyucu özelliğimiz geldi. Kraliçe halen belediyeye vurmuyor. Ve tekli tutuldu. Görmezse tekte kalır dedim. Son anda gördü ya. Bakalım belediyeyi alabilecek mi kraliçe? Tekli cehennemde vuruyor. Tek mi geliyor? Tek mi geliyor? Tek yıldız. Kraliyeti de atmış üst taraftan. Evet arkadaşlar, kraliyeti de üst taraftan atmış. Erkekler kocaman bir tek yıldızla şu anda ne yapacağını şaşırmış vaziyette. İnanamıyorum. Ya ne yalan söyleyeyim, tek yıldız beklemiyordum arkadaşlar ya. O kadar büyük kullan kraliçeye hiçbir şekilde yani belediyeye vurma. Neresinden baksanız müthiş bir şanssızlık vardı. Sağlık olsun diyoruz. Bir sonraki saldırıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, rakibin bir numaralı terapi Efe'ye Selin Hanım'dan bir saldırı geliyor. Bakıyorum ordusuna, süper okçu klonlayacak. Aynen arkadaşlar, üç adet de e, Elektro Titan'la birlikte altı tane ormancı gönderecek arkadaşlar. Balonlarla birlikte Zeppelin atacak sanırım ama balonlar roket olmadığı için sıkıntı çıkarıyor şu anda. Orada dev bomba varsa patlar. Bakalım dev bomba çıkacak mı? Çıkmadı ya. Bir tek yıldız da buradan gelir mi acaba dedim ama oradan bir dev bomba maalesef maalesef demeyeyim de hani çıkmadı arkadaşlar. Eğer buradan belediyeyi alırsa arkadaşlar, ben şunu söyleyeyim ki şu anda görünüş çok güzel görünüyor. Yapma, okçular maalesef belediyeye vurmaktan vazgeçti. yüzde otuz değer aldı. Klan kalesini de temizledi. Güzel bir değer arkadaşlar. Ordusunu şuradan yollarsa aynen bakın monolit tarafından muhtemelen iyi bir değer alacak. Yani en az iki yıldız, üç yıldıza kadar da gidecek bir saldırı. Önden attığı buz golem mükemmel bir etki yaparak monoliti pert etti arkadaşlar. Çok güçlü bir giriş izliyoruz şimdi. İçeriye doğru. Kraliçe de içeriye yöneldi. Sağ taraftan da çok güzel bir koridor temizliği yapmış. Tebrik ederim kendisini. Şu anda belediyeye doğru tüm ordumuz yollanıyor. Koruyucu özelliğimiz geldi. Hem zehirin bize vereceği hasarlardan korunuyoruz, hem de belediyeyi indirmemizi sağlayacaktır bu saldırımız. Erkekler klanı şu anda buradan üç gelmesin diye bakalım ne kadar dualar ediyor arkadaşlar. Barbar kralımızın özelliği duruyor. Kraliçemizin özelliği duruyor. Kraliyetimiz vefat etmiş durumda arkadaşlar. Sağ tarafta duvarı geçemeyen bir adet Titan görüyorum. Barbar kral özelliği her an gelebilir çünkü aynen geldi arkadaşlar. Çok fazla hasar yiyorduk. Buradan üç yıldız gelmeyecek gibi. Aynen arkadaşlar, buradan üç yıldız gelmiyor. Sanırım kraliyeti istediği değere aldıramadı. Bu yüzden üç yıldız gelmiyor.
İnanılmaz. Bütün şovları ilk saldırılarda sergilemişler. Bir tane daha vurursa o da inecek. yüzde seksen bir aldık. O Titan biraz daha bina alır arkadaşlar. yüzde seksen dört, seksen beş, seksen altı oluruz. Ondan sonra da Titan'ın ölmesini bekleyebiliriz. Hala şuraya vurabilecek mi? Vuramayacak. seksen altı, seksen yediye kadar gidebiliriz. seksen yedi aynen. yüzde seksen yedi iki yıldız alıyor Selin Hanım. Tebrik ediyoruz kendisini. Ve bir yıldız Kadınlar Klanı, eğer rakip üç atsa bile önde savaşa devam ediyor. Evet arkadaşlar, dört numaralı Maraşlı hesabıyla Çılgınlar Klanı'nın lideri Recep Polis. Recep abimiz saldırıyor şimdi. Bakıyorum yıldırım depremli bir saldırı geliyor. Çoklu cehennemi alamadı arkadaşlar. İşler iyi gitmiyor. Çok kötü başladı. Kendisinin marka saldırısı olan tazı balon saldırısı yapıyor arkadaşlar. Ya bu saldırıyı yapabilen Türkiye'de çok fazla adam yok. Kendisini bu konuda tebrik ediyorum. Belediye binası on dörtten beri kendisiyle iletişimimiz var. Ee, harika saldırılar gerçekleştiriyor. Şuraya bir adet kelle avcısı atacaktır dediğim anda attı. Çünkü aklın yolu tabii ki bir. Tomruk'la birlikte kraliçeyi de destekliyoruz şu anda. Barbar Kral, kraliçe hepsini içeriye soktu. Abi nasıl ediyor, nasıl yapıyor, ne ediyor anlamıyorum. İçeriye tüm orduyu, yani kahramanları şu anda sokmuş vaziyette. Kraliçe özelliğimiz gelmiş çünkü seken toplar e, öfkeyle birlikte felaket vuruyor. Acaba Tomruk'la hedefi ne? Onu kestirmeye çalışıyorum. Kaya saçar mı? Bu arada Tomruk buradaki çoklu cehennemi indirmiş arkadaşlar. Bu güzel bir gelişme. Kraliyeti de oraya gönderdik. Dondurma büyüsüyle birlikte. Ay oradaki aynen. Tilki öldü. Bir sıkıntı yaşıyoruz da köyün çoğu gitti arkadaşlar. Yani her an her şey olabilir. Kraliçemiz geri hayata tutundu. İnanamıyorum ya. Kraliçe geri hayata tutundu arkadaşlar. Şurada çoklu okçu kulesi felaket vuruyor. Acilen indirmesi lazım. Kraliçe özelliğimiz olsaydı o her türlü inecekti. Belediyeye uzak köşeden tazı balona başlıyoruz. Koruyucu özelliğimiz elimizde. Oradaki balonlar buradaki çoklu okçu kulesini alacak arkadaşlar. Hiç şüphem yok. Patlama hasarıyla bile iner. Belediyenin orada büyük müthiş bir hasar var. Görmedim orayı acaba. Koruyucu özelliğimiz şimdi geldi. Bir tek yıldız daha gelebilir arkadaşlar. Bir tek yıldız daha geldi. Eyvah eyvah. Kasırga da orada çıktı. Güdümlüler, kasırgalar. Bir tek yıldız daha mı geliyor? Evet, bir tek yıldız daha geliyor arkadaşlar. İnanılmaz.
Erkekler klanı şu anda büyük sıkıntı içinde, bir tek yıldız daha geldi. Nasıl oldu ya? Sanırım kral kraliçeden istediği verimi elde edemedi. Şuradaki öfke kulesi seken topları affettirmedi yani. Bakalım buna kızların karşılığı ne olacak? Evet arkadaşlar, terapi hanıma saldırıyor şu anda. Bakıyorum kime saldırıyor? Maraş diye. Recep abiye saldırıyor. Ordusuna bakıyorum. Evet, sarmaşık büyülü ormancı Valkür saldırısı geliyor arkadaşlar. Bu arada heyecanı kaçmasın diye söylemeyecektim ama şu anda sıfır yıldız dahi alsa kadınlar klanı kazanmayı garantiledi. Valla neresinden bakın neresinden tutun, tebrik edilecek bir durum. Helal olsun diyorum. Bu arada koridor temizliğini güzel yaptı. Muhtemelen ordusunu şuradan salacak arkadaşlar. Aynen. Tüm ordusunu bu köşeden kaya saçarlara doğru şu anda yolcu etmiş vaziyette. Koruyucu. Koruyucu havada mı? Yo. Kara. Tamam. Kral, kraliçe, koruyucu hepsini verdik. Valkirler içeride ölüm saçacaklar şimdi arkadaşlar. Bir koruyucu özelliği, bir öfke orayı paramparça eder. Bir koruyucu özelliği, bir öfke bekleyeceğim dedim ama şu anda ağır savunmalara, belediyeye hepsini birden sarmaşıklayıp üzerimizdeki o ağır yükü atmış vaziyetteyiz. Koruyucuya bakıyorum, on seviye şifa aurası var arkadaşlar. Şifa büyük kitabı da diyorlar tabii ki adına. Ordumuz ikiye bölündü. Merkezde bir sıkıntı var arkadaşlar. Merkezde kocaman bir köy var. Ne yapacak oraya acaba? Allah! Barbar Kral merkeze girdi şu anda. Tekli cehennem Barbar Kral'a tutuldu. İki tekli cehennem birden Barbar Kral'a tutuldu. Barbar Kral çok bir verimi alamadan ölecek arkadaşlar. Eğer belediyeyi alamazsa orada işleri bayağı yaş olacak. Kader Hanım, Terapi Hanım Hanım'ımızın adı da Kader arkadaşlar. Evet. Bar Barbar Kral'a yatsın kalksın dua etsin, o belediyeyi aldı. Yoksa bir tek yıldız daha gelebilirdi. Bu arada şöyle bakıyorum, kraliçe özelliğimiz geldi. Kraliçe özelliğiyle birlikte çoklu okçu kulesini ve rakip kraliçeyi indirdi. Kraliyet şu anda büyük hasar altında ve kraliyet de öldü. Kraliçe de burada Barbar Kral'a vefat etti. Son kalan ee, askerimiz de vefat ediyor ve son saldırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son saldırı terapi klanının liderinden geliyor şu anda. Rakip klandaki lidere saldırıyor. Lider hanım bakalım nasıl bir savunma yapacak.
Liderimiz terapi klanındayım biliyorsunuz arkadaşlar ana hesabımla. Bir üçlük bekliyoruz ya. Lideri tutuyorum arkadaşlar şu anda. İki lider karşı karşıya. Bakıyorum ordusuna. Valkürlü orman biniciliği. Deminki hanım ağanın saldırdığı saldırıya benziyor. Fakat e, uçan kışlayı soldan attığı köşelerden bir giriş var. dokuz köşesinden ve saat on iki köşesinden bir koridor temizliği yapılıyor şu anda. Koridor temizliğini kesinlikle başarılı bir şekilde yaptığını söyleyebilirim. Sarmaşık büyüsünü sağ taraf kartal topuyla monolit tarafına attı. Ordusunu içeriye zorlayacak gibi görünüyor sol taraftan. Şimdi çok güçlü bir giriş yapıyoruz merkeze doğru. Valkirleri izleyin arkadaşlar. Öfkelenmiş Valkirler on saniyede köy işliyor arkadaşlar. Hep birlikte izliyoruz. Her an koruyucu özelliği gelebilir. Belediyeye de bekletebilir. Bilmiyorum. Koruyucuda on iki seviye şifa orası da var. Şifa büyük kitabı. Şimdi arkadaşlar koruyucu özelliğimiz geldi. Maalesef buz golemlerin etkisi altındayız. Bizi donduruyor. Eğer orada buz golemler olmasaydı şu ana kadar köy işlenmişti diyebilirim. Ama buz golemler felaket bir şekilde bizi engelliyor. Bu arada şu çok harika bir hareket. Kartal topuna kraliyet gönderdi. Düşüne düşüne güzel bir şekilde yönete yönete ilerliyor terapi klanının lideri. Bakalım üçlük atabilecek mi? Merkezde çok ağır hasar alıyor. Tekli cehennem. Ee, Kaya Saçar, rakip Barbar Kral hepsi birden Barbar Kral'a kafa tutmuş durumda. Barbar Kral da dönüyor dönüyor vuruyor arkadaşlar. Şu anda Barbar Kral'ı acil tehdit edebilecek hiçbir şey kalmadı. Ama Barbar Kral burada vefat etti. Elimizde kraliyetimizin özelliği, kraliçemizin özelliği duruyor. bir dakika yirmi altı saniye süremiz var. Fakat elimizde pek fazla bir e, temizlik askeri göremiyorum arkadaşlar. Dondurma büyümüz de var. Şuraya dondurmayı şimdi kullanacağını düşünüyorum. Bekledi. Tilkinin özelliğinin geçmesini çok profesyonel bir şekilde dondurmasını atıyor ve üçlüğünü alıyor arkadaşlar. Çok güzel bir saldırı geliyor liderden. Kraliçe özelliğini ben de artırırım arkadaş diyor ve kraliçe özelliğimizi kullanmadan güzel bir üçlük geliyor. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen yorumlara geliniz ve mutlaka yorumlarda görüşlerinizi belirtiniz. Yani küfür etmeyin, kötü de olsa yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Bu tarz turnuvaları ben çok seviyorum. Ee, siz de çok seviyorsanız birlikte buyurun mücadele etmeye. Siz de katılabilirsiniz bu turnuvalara arkadaşlar. Ben e, Discord adresimizden duyurularını yapıyorum zaten. Discord'umuz bu videonun altında olacak. Evet, hala savaşımız bitmedi. Bekliyoruz kraliyetle kraliçemizi. Kraliyet sol taraftaki Binayı alır ve sağ taraftaki son binada iner. Bu savaş burada biter. Son durumu şimdi şu şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Kızlar klanı, yani kadınlar klanı erkekler klanını on üçe on bir harika ve net bir skorla yeniyor. Hem erkeklerin hem kadınların ellerine sağlık diyoruz arkadaşlar. Şimdi de hem kadın hem erkek tarafına gidip görüşlerini öğreneceğim. Ya gerçi erkek tarafına gidemeyebilirim, kadınlar klanındayım. Bakalım videoya ne söyleyecekler. Arkadaşlar hanım ağamız diyor ki çok teşekkür ederiz. Kadınların gücü asla hafife alınmamalı. Kadınlarımız olmazsa erkeklerimiz olmaz. Bir dahaki savaşa daha zorlu rakip bulursanız seviniriz yazmış Selin Hanım. Hele hele. Lider herkesin eline sağlık demiş. Rakiplerimizi tebrik ediyorum. Kadının gücünü görmüş oldular. Bizimle baş edebilecek daha iyi rakipleri bekliyoruz demiş Kraliçe Aya, Spontan Kare klanının lideri. Lider demiş ki bir dahakine smokinli rakip bul bize Orhan demiş. Oy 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 oy. Kraliçe Aya tekrar Spontan Kare klanı kraliçesi olarak başarımızın devamını diliyorum. Pek yok gibi ama haha demiş. Erkeklere büyük laf var. Ve arkadaşlar müsaadenizle videomuzu kapatıyorum. Ben aşırı keyif aldım. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.